Bak ben buradan geliyordum. Sen de buradan. Birden fırladın önüme. Tam burada oldu kaza, hatırlıyor musun?
Tanıdık gelmiyor.
Ya belki şuradaki binalardan birinden çıktın ya da ne bileyim şuradaki sokakların birinden. Ya şu tarafa doğru koştuğuna göre o taraf tanıdık olabilir.
Faydası yok Yılmaz.
Ya belki karşıya geçersek.
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Anlamıyor musun? Tek bir kare bile.
Hemen yelkenleri indiriyorsun sen de. Ya oraları hatırlamadın diye hemen pes mi edeceğiz? Sonra gazetelere ilan veriyoruz. İstersen bir dedektif bile tutarız filmlerdeki gibi, he?
Sağ ol.
Sen yoruldun. Evde biraz dinlenirsin. Sonra da... Alo?
Yılmaz benim Ekrem.
Ne haber Aynalı?
İyidir, Tekinerlerin avukatı aradı.
Ne istiyormuş?
Filiz Tekiner görevlendirmiş. Seninle yüz yüze görüşmek istiyormuş.
Ha tamam anladım. Şirkette görüşebileceğimizi söylersin.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Şirkete gitmem gerekmese bir şeyler yapardık belki ama.
Olsun, sen de işinden geri kalma.
Aklım sende kalacak ama.
Kalmasın kalmasın. İyiyim şimdi. Huysuzluğum geçti.
Gidiyorum. İstediğin zaman arayabilirsin biliyorsun değil mi?
Hı hı, biliyorum. Görüşürüz.
Güle güle.
Kayıp mı oldun yoksa? Söylesene, kayıp mı oldun?
Evet, kayboldum.
Bir kere ben de kaybolmuştum, çok ağlamıştım.
Öyle mi? Sonra ne oldu?
Anneannem buldu beni.
Ne güzel.
Sonra da dondurma aldı bana.
Dondurma ha?
Hem de 3 don. Gel hadi anneanneme gidelim, sana da dondurma.
Bana mı?
Hadi gel.
Kazadan dolayı bir rahatsızlığım olmadığından da yani hastanede kalmam anlamsızdı.
Yılmaz da aldı seni eve getirdi.
Ay sen hiçbir şey hatırlamıyor musun yani şimdi?
Mm-mm.
Ne adını ne doğduğun yeri. Vah vah, Allah sabır versin.
İnşallah uzun sürmez kardeş. Hiç kolay değil başa çıkmak.
Sağ olun.
Hanımlar hadi bakalım, daha çok işimiz var.
Ben de kalkayım artık.
Ya gitme.
Ama gitmem lazım.
Neden?
Kızım bir işin yoksa kalabilirsin.
İşim yok ama sizin bir sürü işiniz var.
Bakma sen ona, o hep öyledir.
Oyun oynardık.
Elif'e göz kulak olursun istersen.
Peki.
O benim arkadaşım oldu artık.
Gel.
Evet.
Sen adını bilmiyor musun?
Mm-mm.
Ne diyeceğim ben sana?
Bilmem. Ne demek istersin?
Tweety desem.
Tweety mi?
Oyuncağımın adı. Çizgi filmi var.
Çizgi film mi?
Olmaz mı?
Normal film olsaydı bari.
Film. Anneanne, o sevdiğim film neydi? Uzun boylu abininki.
Tarık Akan.
Ha abinin?
<laughs> Ferit.
Ferit, Ferit olsun adı.
Ferit erkek ismi bir tanem.
Ama ben çok seviyorum.
Ne yapalım, erkek ismiymiş.
Aa, Feride var, kız ismi.
Feride, Feride olsun ismi.
Şarkısı da var ne güzel. Emel Sayın söylerdi. İsmin ne dedi söyleyiverdim Feride, Feride. Birden ona ben kalbimi verdim Feride, Feride. Aşkınla yanıp çılgına döndüm Feride, Feride. Birden ona ben kalbimi verdim Feride, Feride. Feride, Feride.
Ay deli bunlar valla.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.